Yedinci sistem nedir? Yedinci sistem de biraz farklı, garip bir şeydir. Buradaki galaksilerin kara delikleri aynı zamanda ışık ve ısı yayar. Yani bu sisteme ait ım, galaksilerde yıldızlar yoktur. Ya da ilk başta vardı ama sonra yok olmaya başlıyor. Sonralıkla bunlar bir arada şimdi bu galaksiler. Sonralıkla, sonra da bu şeylerin, kara deliklerin yapısı değişiyor ve yıldıza da dönüşmeye başlıyor. Ve bu kara delikler yıldıza da dönüşmeye başlayınca, yani bu yedinci sisteme ait e, galaksilerin kara delikleri hem kara deliktir hem de yıldızdır. E, gezegenler de bu kara deliğin etrafındadır olur. E, tamam mı? Yani böyledir. Bu normal, yine bu da galaksi kümesidir. Yani bir arada değiller bunlar. Bunlar da ilk başta zaten kara delik, sanırım ilk başlarda yıldız var ama bir süre sonra yıldızlar yok olmaya başlar ve kara delik de hem kara delik hem yıldıza dönüşmeye falan başlar. Bu süre boyunca da bu galaksiler birbirlerinden ayrılırlar. En nihayetinde e, sanırım yıldızlar yok olduğunda e, gezegenler kara deliğin yörüngesindedirler ve orada yaşamlar falan başlar, yani anladınız mı? Bu da yedinci sistemdir. yedinci sistem de gariptir. Bu da reptilyan evreninde olan bir şeydir. Ve bir sekizinci sistem de vardır. Ama yedinci sistem böyle. Bu, burada galaksi var. Normalde yıldızlar da vardı. Ama bu kara delikler o yıldızları yok ediyor ve kara delik yıldıza dönüşmeye başlıyor. Hem, ama hem kara delik hem yıldız oluyor. Hem e, ışığı çekiyor hem ısı ve sıcaklık yayıyor bunlar. E, gezegenler de kara deliğin yörüngesinde toplaşmaya başlıyorlar. Yani bu kara, bu galaksinin kara deliğinin yörüngesi bir sürü gezegenler vardır. Ve bir müddet sonra burada yıldız kalmıyor. Yıldız olmuyor burada. E bunlar, hani bu kara delik hem yıldız, yıldıza dönüşme sırasında da birbirinden uzaklaşmaya falan başlıyordur. Bu da yedinci sisteme ait galaksilerdir. E, bu galaksilerin yapıları da farklıdır. Hani ilk başta yıldızları olsa da en nihayetinde yıldızları olmuyor bunların. Yıldız göremezsin, gezegenler var. Çünkü bunların yıldızları zaten kara deliğin kendisi olmuş oluyor. Yani yedinci sistemde budur. Yani bu da reptilyan evreninde olan bir durumdur yani yedinci sistem vakası. Ee, özünde dediğim gibi bunların kara delikleri hem yıldızdır hem kara deliktir, bir aradadırlar. Hem e, ışık ısı yayarlar hem de ışığı e, çekip döndürürler. Yörüngelerinde gezegenleri yörüngelerine toplarlar. Yani bütün gezegenler neredeyse bir aradadır ve bu devasa kara, galaksi kara deliğinin çevresindedirler. Oradan beslenir ve sanırım yaşamda vardır bu, yani var yani yaşam. E, bir süre sonra da zaten o galaksi yıldız kalmıyor yani. E, öyle diyeyim. Tabii buralara da gittim. Daha var, sekizinci sistemden de bahsedeceğim. Oralara her yere gittim dediğim gibi. Yani en nihayetinde öyle bir şey yani. Bu galaksiler bir aradadır yine. Birbirlerinden uzaklaşma nedeniyle kara delikleri yıldıza dönüşme aşamasında olduğu için birbirlerinden uzaklaşıyorlardı. E, Ki yıldızlar da yok oluyor. Yani özünde vardı yıldızlar ama yok olup kara delikleri yıldıza dönüşüyor. E bu gezegenler de yani o yıldızların gezegenleri de kara deliğin namı değer yıldızın da yörüngesine toplaşıyorlar falan falan. Yani devasa bir kara deliğin yörüngesinde yaşayan canlılar yani gezegenler vardır ve burada canlılar yaşar. Bu yedinci sistemde böyle olur. Ama bunların kara delikleri de aynı zamanda yıldızdır yani ve yani bir galaksi kara deliği ne kadar büyükse öyle bir şeydir ve hem yıldız hem kara deliktirler. E, bu kara delik diye bahsedeceğim ama buradan bunda yani kara delik diyeyim. Bunun yörüngesinde de bir sürü gezegenler vardır. Bu gezegenlerin de yıldızları yoktur. Ve burada yaşam var olur. Yani yaşam sürer. Buralara da gittim. Yani bu yıldız kara deliğin çevresinde, yörüngesinde duran gezegenlerde yaşam ortaya çıkmaya başlıyor. Yani böyle diyeyim size. <coughs> E, durum bu. Bu yedinci sistemde böyledir. E, yani hepten evreni biraz ıvırlı zıvırlı ama hani kendi içinde ıvırlı zıvırlı. Anladınız mı? <laughs> E, yedinci sistemde dair başka ne diyebilirim bilmiyorum. Bunların devasa galaksi kara delikleri aynı zamanda da yıldızdır. Isı ve ışık yayar. Işığı da çevresine döndürür yani. Hep üçünü de bir arada yapar yani. Hem yıldızlık hem kara deliklik yapar. Gezegenler, çünkü yıldızlar yok olma aşamasında bu gezegenler de zaten e, kara deliğin yörüngesinde dururken o yıldızların yok olma şekli de o kara deliği yıldıza dönüştürür bir nevi. Yani hem yıldız hem kara deliktir. Yörün, bu devasa kara deliğinde, galaksi kara deliğinin yörüngesinde gezegenler vardır. O gezegenlerde de yaşam ortaya çıkar. İşin sonucunda o galakside yıldız kalmıyor. Yani yıldızlar full bitiyor. Onu da söyleyeyim. Yani kara deliğin, galaksi kara deliğin kendisi yıldız olmuş oluyor. Yani hem kara delik hem yıldız bunun. Yörüngesinde bir sürü gezegenler var. E, bir nevi bir aradadırlar denilebilir bu gezegenler ama hayli aralarında yine mesafeler var yani. E, yedinci sistem böyle var olur. Bu galaksiler bir aradaki o diğer galaksi üyelerinden, galaksi küme üyelerinden böyle birbirlerine ayrılır. Kara delikleri yıldıza dönüşe, dönüşme sırasında birbirlerinden ayrılmaya falan başlarlar. E, yedinci sistemde tam olarak anlattığım gibidir yani. Bizde atmosfer yok. Bizde doğrular, gerçekler var. Gerçekler var. Oraya da gittim. Orada da maceralarım var. Oraya gidiyorum, orada macera, orada orada macera. Giderim oraya macera. Her yerde macera. Yani bol bol yaşıyorum yani. Siz bir yıl yaşarken ben on yirmi otuz bin yıl yaşıyorum yani. Öyle diyeyim yani. Tabi burada biraz evrenin kendi içinde zaman dilimlerini kaynaklayan bir durum var ama anladınız yani. Yedinci sistemde aynı anlattığım gibi bunların kara delikleri yıldıza dönüşür. E, işlem tamamlandığında da kara delikleri hem yıldızdır hem kara deliktir. Ve galakside de zaten başka yıldız bulunmaz. Bol bol gezegenler vardır ve bu gezegenlerde galaksi kara delik ve yıldızının e, yörüngesinde dururlar ve orada yaşam vardır. Onu da anlatayım. Tam olarak özet bu. Yani o başlangıçta ayrılmanın nedenlerinde kara delikler yıldızlara dönüşmeye başladığı için ayrılır yani.
Durum bu. Bu yedinci sistem üyesi galaksi kümeleri de zaten diğer galaksi kümeleri gibi başlangıçta bir aradadır. İç içedirler yani. Yani reptilyan evreninde işler böyle dönüyor. Şimdi sonraki video sekizinci sistemi anlatacağım size.